Hocam peki şöyle bir soru yönelteyim ben. Evde bakım maaşı alan veya engelli maaşı alan kişi birincisi adres değişikliği yapma durumunda kuruma bildirmek zorunda mı? İkincisi evde bakım maaşı alan kişiler il dışına çıkarken bunun geri dönüş süresi var mı? Adres bilgisi değişikliği yapmayan bireyin geriye dönük cezai işlem uygulanarak maaşı kesilir mi?
Önce şunu söyleyeyim, ben sosyal hizmetler personeli olmadığım için hani birçok şey bilmiyorum onların çalışma sisteminde ama il dışına çıktığınız zaman ya da herhangi bir şekilde köye gittiğiniz zaman mutlaka sosyal hizmetlere süresiyle birlikte bildirmeniz gerekiyor. Aksi halde maaşınızı kesme yetkisine sahipler evde bakımda. Sosyal yardımlaşma altındaki o şeye bağlı, sosyal hizmetlerin yapacağı mülakata bağlı.
Süresi ne hocam? Süresi ne?
Örnek veriyorum, kötü bir ameliyat getirecek, uzun süreli kalması gerekiyor. 3 ay boyunca hastanede yatacak mesela. Bu durumda 3 ay boyunca idare edebilirler. Ama hani ben gezmeye gidiyorum, 5 yıl sonra geleceğim derse kabul etmezler.
Peki
Anladım hocam.
evet. Şimdi
Ama engelli maaşında herhangi bir şekilde ilçe ya da il şey pardon ya, merkez ilçe ya da ilçelerde sınırlar dışına çıktığı zaman anında sistem maaşınızı keser. Hiçbir şekilde adres değiştiremezsiniz. Çünkü benim
Hocam onu bir de hocam onu bir daha vurgulayarak söyler misiniz engelli maaş için?
şimdi şöyle mesela ben bir ilden örnek vereyim. İşte Ankara'nın bir ilçesinde yaşıyorum ben. Engelli maaşı alıyorum. Başka bir ilçeye adres taşıdığım andan itibaren anında ama maaş kesilir. Neden kesilir? Çünkü her ilçe vakfı kendinden sorumludur.
Anladım.